Herkese merhabalar. Bugün sizlere güneş lekelerinden bahsedeceğim. Güneş lekelerinin çeşitleri var. Çeşitlerine göre de tedavileri farklı. İlk önce bahsedeceğim çiller. Genellikle kızıl saçta ve açık renkli ciltte gördüğümüz çiller genç yaşlardan itibaren görülür. Ben çok seviyorum ama bazen tedavi etmemizi isteyen hastalarımıza lazer tedavisi uygulayabiliyoruz. En zor, tedavisi en meşakkatli durum melazma. Yüzde gebelik lekesi olarak bilinen, genellikle gebelikte, bazen doğum kontrol haplarıyla beraber, bazen de hiçbir nedeni olmaksızın alın, yanaklar, çene, burunda peç şeklinde, yama şeklinde lekeler şeklinde belirir. Yüzeyel ve derin olabilir. Tedavisi meşakkatlidir. Tedavisinde lazer tedavileri, mezoterapiler, enzim peelingler kullanıyoruz. Ev tedavileri de veriyoruz krem olarak. Hidrokinon, arbutin, kojik asit, A vitamini, C vitamini, azelaik asit içerikli kremleri kombine ve tek olarak düzenliyoruz. Bütün güneş lekelerinin tedavisi farklı, çeşitleri farklı ama düzenli güneş koruyucu krem kullanmak tüm güneş lekelerinden sizi biraz olsun da koruyacaktır. Bu nedenle yaz mevsiminde güneş kreminin altını tekrar tekrar çiziyorum.